Mehmet Özcan YouTube kanalına hoş geldiniz. Türk Telekom Stadı'ndan sizleri selamlıyorum. Galatasaray Lazio'yu bir sıfır yendi ve bu yayını keyifle yapmak bana nasip oldu diyerek hemen maçla ilgili e, görüşlerimi aktarmaya başlıyorum. bir sıfırlık galibiyet, şans golü diyebiliriz. E, Lazio'nun Arnavut kalecisinin topu içeri alması diyelim ama bu tip goller olur. Belki biraz fazla geçmişe götüreceğim sizi. iki bin sekizde Zikolu Fenerbahçe'den Galatasaray'ın kazandığı şampiyonlukta Servet Çetin'in buna benzer bir golü vardı. Denizlispor Galatasaray maçında Süleymanu'ydu e, sanırım e, golü yiyen kaleci. Bugün de ama Galatasaray net şekilde maçı hak etti. İlk yirmi dakika Lazio'nun biraz üstünlüğü vardı ama kalan yetmiş dakika net oyun hakimiyeti Galatasaray'da ve bayağı da pozisyon bulduk. E, Morutan'ın direkten dönen topu jeneriklik gol diyebiliriz hazırlanış açısından. Sanki e, Halil e, topun üstünden atladı. Sanki diyorum, yani bunu bilerek ifade ediyorum. Trabzon'daki e, mücadelede ilk golü Halil gördüm. Emre Kılınç atmış. Bugün de maçın ilk yarısında özellikle e, Lazio'nun orta saha oyuncularından kapılan toplarda hep Cicaldau ile Berkan'ı karıştırdım. Aslında bu bile Galatasaray'daki değişim özeti, yani şöyle kendimi ifade edeyim. Takım o kadar hareketli, dirençli, herkes birbirinin açığını kapatıp, herkes koştuğu için doğal olarak her oyuncudan her şeyi bekliyoruz artık. Galatasaray tahmin edilemeyen bir takım oldu. Eski Feghouli'nin, Babel'in, Arda'nın daha durağan, yaşlı olan oyuncuların oynadığı takım daha tahmin edilebilir takımdı ve bu tarz maçlarda da çok e, korakor mücadeleye karşılık veremiyordu. Zaten e, iki bin on sekiz ve iki bin on dokuzdaki Şampiyonlar Ligi serüvenlerinde Galatasaray'ın otuz iki takım arasında ya otuz ya otuz birinci oluyordu en az koşan takımlarda. Zaten şimdi Berkan tek başına on iki buçuk on üç kilometre koşuyor. Tamam, koşmak da çözüm değil ama artık Galatasaray'ın bu koşusunun boş olmadığının altını çizelim. Bayağı pozisyon da buluyoruz. E, maçın ilk yarısı Morutan dedim. İkinci yarı önce Kerem sonra Cicaldau. Nihayetinde Morutan'ın bireysel çabalarıyla yarattığı atak, e, Lazio savunmasının havaya diktiği top ve e, gelen gol. Hak ettiğimiz bir galibiyeti aldık. Onu söyleyelim. E, yani maç öncesi maç tahminim bir birdi bu arada. Galatasaray'ın yenilmesini beklemiyordum. Böyle bir reaksiyon bekliyordum taraftarla birlikte. Bir buçuk yıl sonra Türk Telekom Stadı'nın taraftarı e, gördük ki e, yirmi binin üzerinde taraftar vardı. Ben saygı duyuyorum açıkçası. Basın mensubu olarak buraya geliyorum. Taraftar olarak gelir miydim? Şüpheliyim çünkü çok ciddi bir ulaşım problemi hala var. Otopark özelinde işte Vadi İstanbul tarafı zaten maça gelişimiz bir, bir saat sürdü. Ama taraftar güzel bir atmosfer yarattı. Doğal olarak bu genç, gelişmeye açık, aç futbolcular, yani bu da çok önemli. Şimdi geçen sene Beşiktaş'ın şampiyonluğunu irdelersek Beşiktaş'ın şampiyonluğunda Karias kim deriz? Rozier, Jose, Josef de Souza, Aboubakar, Ghezzal. Bunlar tamam kariyer olarak genç oyuncular diyemeyiz Rozier dışında ama aç oyunculardı. Aboubakar iki üç yıl piyasada yoktu. Ghezzal Leicester'da istenmeyen adamdı. Maaşının yarısını Leicester karşılıyordu. Josef desek zaten iki sene Arabistan'da pas geçti futbolu. Rozier Sporting'de kadro düşürmeyen oyuncuydu. O aç oyuncular Beşiktaş hedefe ulaştırdı. Galatasaray'ın da şu an kadrosundaki oyuncuların hepsi evet kariyerlerini Aboubakar'la Josef'le kıyaslayamayız ama aç oyuncular ya da çok uzağa gitmeye gerek yok. Geçen sezonki Galatasaray'da kimleri beğendiniz diye bana sorsanız sezon genelinde E, Taylan, Marcao, KeremAkturkoglu derim. Bu oyuncular hem maddi açıdan hem de kariyer açısından daha kariyerlerin başında aç oyuncular. Yani Galatasaray şu anda kadro mühendisliğini fena yapmadı aslında. Bir altı numara pozisyonunda benim hala içime sinmiyor işte Taylan, Berkan orada tek oynadı ama bugünkü gibi dirençli bir orta sahada sırıtmıyorlar. E, sahanın yıldızı Marcao'ydu. Ona birazdan değineceğim. Orta sahayla devam edeyim. Berkan iyi oynadı bugün. E, bayağı koştu, tempolu. Cicaldau yine e, desteği verdi. Fatih Hoca Trabzon'da benim tahmin ettiğim gibi Trabzon'da maçtan sonra çektiğim videoda Emre Kılınç sakatlıktan Morutan taktik icabı olabilir demiştim. Fatih Hoca Morutan'ın savunmasını beğenmediğini söyledi ama ben Morutan'ın takım savunmasına yardım ettiğini düşünüyorum. Zaten biraz daha o takım savunmasına yardım etse hücumda bu kadar kreatif bir oyuncu izlemeyiz. E, sahanın yıldızından da bahsedelim. Marcao. Yani yine böyle konudan konuya atlıyorum ama hangi futbol adamıyla konuşsam yani iki bin on iki bin on beş ligimizde oynamış hep Egemen Korkmaz'dan bahsederler. Sol stoper oynamıştı Bursa, e, Trabzon, Beşiktaş, Fenerbahçe. O sol stoper Egemen'in e, takım arkadaşlarıyla sohbet ettiğinde bize iki saniye kazandırıyor derdi. Marcao'yu da bugün gördük. Sol stoperde oynadı. Müthişti. Sahanın yıldızıydı. Hani topla oyuna çıkışlarını bahsetmiyorum. Bazen önde o aldığı fauller, o zekası diyelim. Hani sadece topu ileri atmakta zekası yok Marcao'nun. Gayet rakiplerinden top kapmakta, faul almakta müthişti. Sahanın tartışmasız yıldızıydı. Ben Nelsson'un ilk üç maç performansını beğenmedim arkadaşlar. Bunun istihbaratını yaptığım zaman da Nelsson'la ilgili bana şu geri dönüş yapıldı e, kulübe yakın kaynaklardan. Luyindama ile oynuyor. Luyindama'nın açıklarını e, toparlamaya çalışıyor. Bu yüzden de konsantrasyonu dağılıyor ve sol stoperde oynuyor. Sağ stopere geçsin, Nelsson'u da göreceksin dediler. Bugün gördüm. Nelsson Marcao gayet iyi ikili oldu. Avrupa Ligi'nde de Nelsson Marcao devam eder. Ekim ayının yirmi beşinde Beşiktaş maçı, pazartesi günü. O günde tekrar e, Marcao Nelsson e, ligde de devam edecek ama o sürece kadar Luyindama Nelsson'u ligde izleyeceğiz. E, bugün e, özelinde Marcao'yu çok beğendiğimi söyledim. Berkan çok iyiydi. Halil Dervişoğlu, evet Galatasaray, e, Mustafa Muhammed, Babel, Diagne vardı hücum hattında ama Halil bambaşka bir formasyona sokuyor Galatasaray'ı. Yani yalandan pres yapmıyor. Bu çok önemli. E, top tekniği çok iyi. İki tarafa dönebiliyor. Koşularıyla Kerem'e, Morutan'a e, yer açıyor ve e, doğal olarak Galatasaray'ı ileride tutabiliyor. Halil'i de beğendiğimin altını e, çizeyim. E, takımı beğendim. Keyif aldım. Evet bir sıfırlık galibiyet ama bir bir bitse de e, bunları ifade ederdim. Lazio için şunları söyleyebilirim. Hani Savic'in yedek başlaması gerekti Sarri e, özelinde eleştiri yapacaksak. Hakikaten çok kaliteli oyuncu ama bir sıfırdan sonra bir pozisyon yakaladı. Hakem offside kaldırmadı bu arada. Hakemler maçın ilk yarısı felaketti, öyle söyleyeyim. Yan hakemler hem bir tartışmalı taç pozisyonu, yine bir offside oyunu devam ettirdi. Ama tabii ki hakemi Süper Lig'de hakemlerin kötü performansına alıştığımız için Avrupa'da biraz açıkçası ben kendi adıma şaşırdım. Lazio ile galibiyetle başlamak çok değerliydi. Bundan sonra üst üste iki deplasman, Marsilya, sonra Lokomotiv Moskova ki Lokomotiv Moskova deplasmanının hani Kasım ve Aralık aylarında olmaması bizim için şans ama kulüp yetkilileriyle konuştuğumda yine soğuk ve karlı bir havanın Moskova'da Galatasaray'ı bekleyeceğini ifade ettiler. E, şimdiden artık e, grupta yani en azından e, Marsilya ve Lokomotiv Moskova maçlarından sonra da umutla bakabileceğiz. Bu üç puan her anlamda artı ve bu üç puanın şu uzun vadede Galatasaray grupta getirisi olacak. Lazio, Lokomotiv ve Marsilya maçlarına daha yüzde yüzünü vermeye e, çalışacak. Bu da Galatasaray'a yarayacak. Avrupa Ligi'ni küçümsemiyorum. altı nokta yedi milyon euroluk bir rakam geldi Galatasaray'a. Bugünkü galibiyetin değeri altı yüz otuz bin euro. Grupta da çıkılırsa da bir nokta bir milyon. Bunlar fena rakamlar değil ki son mali tabloları gördük artık. E, bütçesi acayip derecede düşmeye başlayan yani. Eğrisi doğrusunu denk buldu işte Falcao gönderildi. Sezon sonu Babel, Feghouli, Arda gidecek. Daha da bütçe düşecek. Daha da gençleşecek takım. Ve bu yeni Galatasaray'a ben kendi adıma sabır göstereceğim. Bunun kıvılcımının bu tarz bir maça ihtiyacı olduğunu maç öncesi videomda ifade etmiştim. Açıkçası bunu gördüm. Şimdi pazar günü saat dörtte Alanyaspor maçı var. Bence çok çok güzel bir atmosfer olacak ki gündüz maçlarında Türk Telekom Stadı, Aslantepe daha da doluyor. Takım daha da havaya girecek ama tabii ekonomik kullanmakta gerek. Halil hem Trabzon hem bugün çok yoruldu. Bugün bu arada tüm oyuncular benim üzerimde on üzerinden yedilik, sekizlik, dokuzluk oynadılar. Hatta ben kendim e, demin Sabah gazetesine geçtim maç notlarımda. Marcao'ya dokuz, Berkan'a sekiz, Nelsson'a sekiz. Geri kalan oyunculara yedi. Sadece bir oyuncuya altı verdim. KeremAkturkoglu. Ben Kerem'i bugün beğenmediğimi ifade edeyim ama Kerem kendisini çok alıştırdı bizim üstün performansına, iyi performansına. Arada işte bugün e, bazı pozisyonlarda e, şahsi oynadı. Hücum oyuncuları şahsi oynar ama özellikle bir sıfırdan sonra e, sol e, taç çizgisini orada bir kaptırdığı top tehlikeli kontra atağa neden olmuştu. Yedlin toparladı. Takım iyi olunca Yedlin'e de bu olumlu yansıdı en azından. E, Trabzon'da çok kötüydü çünkü. Muslera maçın ilk yarısı hatalı çıkış, sarı kart. Onun dışı gayet iyiydi, yine oyunu e, soğuttu. E, Galatasaray'ı çok beğendiğimi ifade ettim. Trabzon'u da beğenmiştim. Ben sonuçlara çok takılmıyorum. Bugün bir bir olsa da yine benzer cümlelerle bir video çekecektim. Ben kendi adıma takımdan umutluyum. Sabretmeliyiz. Genç, değişen, gelişen bir Galatasaray. E, Marcao da iyi ki döndü. Onu ifade edelim. E, takımı yüzde yüz olumlu etkiledi. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Buradan bir özel selam da Pınar arkadaşıma yolluyorum. Kendisini hak iddia edebilirim çünkü ben Galatasaraylı yapmıştım. E, iyi bir e, bankacıdır kendisi. E, yoga eğitmenidir. Futbolla çok alakası yoktur ama sağ olsun videolarımı izliyormuş. Benden bir selam göndermemi istedi. Pınar'a da buradan selamlar diyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Alanyaspor maçı öncesi ve sonrasında görüşeceğiz diyorum. Herkese iyi akşamlar.